The Cranberries'i ilk duyduğumda azılı ve başka bir şey dinlemek istemeyen bir metalciydim. Ama duyar duymaz bir guilty pleasure gibi çekti beni içine. Allah'ım dedim, bir müzik bu kadar basit olmasına rağmen nasıl bu kadar güzel olabilir? Çünkü o zamanlar bir complexity içinde yaşadığımız için ergen metalciler olarak arkadaşlarımızla birbirimize bakın daha da ne çaldıklarını anlamadığımız bir grup daha bulduk diye gidiyorduk. Haliyle basit nedirden hayli uzaklaşmıştık ya da hiç bulamamıştık o dönemlerde, bilmiyorum. Oysa basit neydi? Basit, hayır oğlum bayağı demedim lan, basit diyorum. Yani simple. Hayat gibi gerçek. E nedir peki bu The Cranberries ve türevlerini hayat kadar gerçek yapan şey? İlk önce gerçek hayat gibi olmayan bir iki örnek vereyim. Tabii ki bunlar tukaka anlamında değil, sadece tespit. Mesela overproduced bir pop albümü gibi değil bu grupların soundları. Ya da bir R and B baladı gibi bu dünyada olamayacak sterillikte bir ortam yaratılmıyor bu şarkıların prodüksiyonlarında. Sanki bir pub ya da bir stüdyonun kayıt odasında bu gruplar çalıyor, biz de orada dinliyoruz ya da yan odada dinliyoruz gibi bir hissiyatları var. Yanı başımızda çalıyorlar gibi çok doğal. Yani Fleetwood Mac The Chain gibi, Fool For Your Loving gibi, Metallica Mama Said gibi ya da Duman Elleri Ellerime gibi. Yaşayan bir müzik. <laughs> Bu kimse yok orada burada. Bunun açıklamasını sadece sound'la yapabilir miyiz peki? Yapamayız tabii ki. Çünkü bize bu yanımızda çalıyorlar gibi hissettiren tek şey odalı odalı gelen soundlar, büyük odalarda kaydedilmiş müzikler ya da büyük odalardaymış gibi bir takım pluginlerle işlenmiş prodüksiyon sonucu ürünler değiller. Çünkü bunların hepsi duyduğumuz şeyi kafamızda yorumlama şeklimiz ya. Psikoakustik böyle bir şey yani. Bunlar burada çalıyormuş gibi düşün dürtüyor bize. Hatta ne diyor zombi? In your head, in your head diyor. Hepsi kafanın içinde, aslında öyle bir şey yok. Sen uyduruyorsun, kafanda kuruyorsun falan, saçmalıyor böyle. Şaka şaka. Peki nedir bu şarkıyı bu kadar gerçek yapan? Be adam ne düşünüyorsan söyle, çıkar ağzındaki baklayı diyorsanız çıkarıyorum. Ee, her videoda altını çizdiğimiz üzere performansı sevgili arkadaşlar. Ama ilk önce sözlere ve enstrümantasyona bir bakalım beraberce. Sonra o konuya döneceğiz. Bu şarkı bin dokuz yüz doksanların başında bir bombalama sırasında ölen iki çocuk için yazılmış. Bu konunun detaylarına çok girmeyeceğim. Zaten yeterince tatsızlık var şu an yaşadığımız zaman diliminde dünyada. Bu konuyu merak edenler Kuzey İrlanda sorununu e, araştırabilirler. E, oradan detaylı bilgileri edinebilirsiniz. E peki nedir bu zombi? Bu konuda pek çok yorum var internette ama ne Dolores ne de The Cranberries'den biri çıkıp biz şunu kastettik dememiş. Niye desinler zaten? Sanat böyle bir şey değil her şeyden önce. Ben şimdi size kendi şahsi çok önemli, çok mühim yorumlarımı yapacağım bu şarkıyla ilgili. Benim bu şarkıyla ilgili bir dinleyici olarak yorumum, yani zombi metaforuna getirdiğim yorum şu: kafasındaki etnik savaşı sürdürürken bugünü yaşayamayan bir takım yaşayan ölüler anlamına geldiğini düşünüyorum şahsen.
Çünkü bu az önce söylediğim, hani merak ediyorsanız bakın dediğim Kuzey İrlanda sorunu var ya, işte orada bir etnik çatışma var aslında işin altında. Burada da bu zihninde bu savaşı sürdürerek hayatı bu perspektiften okuyan insanlara yapılan bir gönderme gibi düşünüyorum ben. E niye zombi demişler buna? Niye oturup uzun uzun anlatmamışlar? E çünkü size varoluşu mantıksız gelen, altında asla bir anlam bulamadığınız bir davayla, bir aidiyetle ilgili ne deseniz boş ya zaten o aidiyetin mensuplarına. Uzun uzun argümanlar da sıralayabilirsiniz. Ya da fikirlerini beğenmediğiniz birine aman deli işte diyebilirsiniz. Astroloji. <laughs> İşte buradaki zombi de biraz aman bırak ve bu çağda böyle bir kafa mı kaldı deyip geçme hali birazcık. Oldukça da etkili bir edebi anlatım. Zombi, zombi diyorsun ya bu insanlara. Bence çok kuvvetli. Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela sizin etrafınızdaki zombiler kimler? Neye inanıyorlar? Hala sürdürülmemesi gereken ne gibi inançlara? Yorumlara yazarsınız. <laughs> Saçma sapan bir YouTuber gibi. <clears throat> YouTuber gibi mi? Hayır, bir de şöyle bir kontrast var. Şarkı ölmüş ama gömenleri yokları anlatırken bir taraftan da aksine yaşıyor yani. Şarkı bambaşka bir noktada. Kayda girmeden önce bir yıl boyunca bu şarkıyı çalmışlar. İnanabiliyor musunuz? Hiç etrafınızda vaki mi böyle bir şey? Gördünüz mü şimdiye kadar? Evet, yabancı memleketlerde böyle bir şey var. İnsanlar kaydetmedikleri müzikleri, kimsenin duymadığı orijinal müziklerini çıkıp çalıyorlar bir yerlerde. İlginçtir. İnsanlar da bunu dinliyor, biliyor musunuz? Yani her gittiği yerde zaten ezbere biliyor olduğu şarkıyı istemiyor gruplardan, sanatçılardan. Diyor ki acaba bunlar ne çalacak bana? Ben yeni bir şey deneyimlemek istiyorum. Garip işte, bunlar da zombi. Kafayı yemişler herhalde. İnsan nasıl gittiği bir yerde senden daha güzel istemez ya. Yani ilk önce şarkıyı çalıyorlar, iyice bir pişiriyorlar, ondan sonra giriyorlar kayda. Bizde de durum tam tersi. Hayatında hiç çalmadığı herhangi bir grubun, bir davulcunun bagetleri eline almadığı bir kayıtta yazılmış ayı gibi davulları bir an önce bir D A W'nun içinden yapıp Spotify'a yükleyip ondan sonra çal dediğiniz zaman bizde çalma yok abi, Spotify'cıyız gibi bir noktada kalıyoruz bazen. Gitarlar, feedbackler, şunlar bunlar yıkılıyor kayıt dinlediğiniz zaman zaten yılına göre müthiş. Zaten grunge akımı da var. Her şey gerçek o dönem. İşte bu gepe gerçek müziğin içinden çektiğim şu grafiği atıyorum önünüze. Bakın şu teknolojik bir hareket yapıyorum diye. Bakın nasıl sevgili arkadaşlar. Ne görüyorsunuz? Burada doların Türk lirası falan. Şaka şaka, yok öyle bir şey değil. Bu zombinin tempo grafiği. Bilmeyen arkadaşlar için genelde biz şarkıları klik adını verdiğimiz bir metronom gidişatı üzerine inşa ediyoruz. Ki tempoda çok bir sallanma olmasın ileri geri ve dinleyici tutarlı bir performans dinlesin. Sokakta yürürken dinlediğiniz müziğin ritmine ya da önünüzdeki kaldırım taşlarına uyarak yürüdüğünüzü hayal edin. Tamamen öyle bir düzenin içinde kalmakla ilgili yani. Ve tüm bu kayıt programları falan böyle metronomla haritalandırılmış bir düzlemin üzerinde çalışıyor. Yani senin kaydettiğin şey o metronoma uygunsa sağa sola hareket ettirirken o kaydettiğin ses kliplerini çok rahat ediyorsun. Dijitalin bize sunduğu en büyük rahatlık bu zaten. Eskiden millet böyle jiletle Şey bant kesiyormuş. Hey gidi hey. İşte bu durum edit ve overdub işlerini, yani tekrar üzerine kaydedeceğimiz zaman bu işleri çok kolaylaştırıyor bizim için. Ve yıllar içinde artık bu işin standardı haline gelmiş durumda bu. Davulcu koşmasın, basçı tam zamanında vursun, gitarcı etüt yapsın, solist grubun geri kalanı dinlesin falan. Şaka şaka. Son söylediğim mümkün değil. Yani bu gibi şeylerin önceden önlemini almak için yaptığımız bir hareket bu. Evet, toplama bir ekiple bir prodüksiyon, bir film müziği, bir dizi müziği falan filan yapıyorsanız bu çalışan bir yöntem ama grup müziğinde öyle mi durum? No sir. Tek yol bu değil. Hatta ideal yol hatta <laughs> hatta ideal yol bile değil muhtemelen. Bu yüzden The Cranberries bu şarkıda klik kullanmamış. Eğer klik kullansaydı bu grafik şöyle olacaktı. Ama bakın burada <laughs> aman tanrım ya, bu, bu benim şeyim mi? Bu benim bir günün içindeki ruh halimin dalgalanması, şaka mı bu? Yani demişler ki kardeş biz bu şarkıyı bir yıldır beraber çalıyoruz. İnsanlar bizim sahnedeki çaldığımız halini seviyorlar. Biz şimdi stüdyoya girip sahnedeki o dalgalanmayı yok sayıp bunu baştan sona seksen bir B P M'de hadi nakaratlarda seksen ikiye çıkardık falan. Biraz insanları kandırmaya girmez mi? Allah aşkına herkes elini vicdanına koysun. Böyle dememişler tabii de. Foxy dedi ki ben de buradayım babacığım. Şu güvercine bir vurayım, tokatlayayım, burada oldum. Sen buradasın oğlum, evet seni görüyorum. The Cranberries Zombie'nin kaydına girerken metronom kullanmamış sevgili arkadaşlar. Kendi iç metronomlarına, iç hissiyatlarına, beraber grupça ansamble tınlamalarına güvenmişler. Ne kadar da güzel etmişler böyle yaparak. Bence bunu hepimiz düşünmeliyiz. Şarkımızın hissiyatından eminsek, şarkıyı akustik gitarla çalarken yetmiş B P M'den yüz on B P M'e zıplamak gibi böyle bariz bir tempo takibi problemimiz yoksa eğer ya da içsel ritim duygumuzda bir problem yoksa, varsa niye müzik yapıyoruz zaten? Bırakın beş on B P M sallansın efendim şarkınız. Gün içinde bile modumuz, duygumuz ne kadar değişiyor. Şarkımızınki de mi değişmesin Allah aşkına, bırakın değişsin. Bakın Zombie'de bile neler olmuş yani, altmış dokuz yetmişte ilk başta gitar çalıyor ya, ondan sonra gitar tabii şarkıya gireceğiz. Şimdi davul girecek falan filan heyecanıyla biraz hızlanıyor. İşte bu insani faktör bu şarkının içindeki ve şarkı seksen, seksen iki, seksen üç bandına bir yerleşiyor introsunda. Verse'e geldiğinde seksen bir seksen iki bandına ilerlerken nakarata geldiğinde ara ara seksen beşe bile çıktığını görüyoruz. Tabi burada çok ince ayrıntılı bir grafik var. Müzik bu kadar da her vuruşta, her bitte metronom hesaplanarak ilerlemiyor. Ama detayına indiğimiz zaman öyle olduğunu görüyoruz. İlk nakarattan sonra şarkı bir daha seksen ya da seksen bir bandına düşmüyor. Biraz daha yüksek gidiyor. Hakikaten şarkıya girdik, ısındık, artık biraz daha hızlı çalıyoruz bu şarkıyı gibi. İkinci verse ve ikinci nakaratta artık seksen dört, seksen beş, seksen altı bandındayken gitar solosunda, çünkü gitar solosu genelde bu tip tarzlarda bir şarkının climax Noktası ya, en peak yaptı. Böyle hiç Türkçe bir şey kullanmıyor. Ne diyeyim mı diyeyim burada şimdi size? Şarkıda performansın zirve yaptığı dönem. Ha, performans ve zirve. Çok güzel oldu bu. Şarkıda performansın zirve yaptığı noktaya geldiği için artık buralarda seksen sekiz, seksen dokuz, doksan B P M'leri bile görüyor şarkı. Ve ondan sonra seksen yedi seksen sekiz bandında bitiyor. Bakın şarkı nerede başladı? Nereye geldi? Nerede bitti? Bunu şu an çoğu kişiye anlatamayız. Çünkü şu anda artık müziği böyle görmüyoruz. Müziği bir mühendislik ürünü, bir kusursuzluk özlemi, bir endüstriyel şova dönüştürmüş durumdayız çünkü. Nasıl kliksiz, kliksiz olmaz falan gibi böyle nöbet geçirir yani birine kliksiz kayıt yapalım dediğin zaman. Ama gördüğünüz gibi işin aslı öyle değil. Grup müziği yapıyorsan arkadaşlarınla beraber o odaya gireceksin, çalacaksın, çıkana da razı olacaksın. Razı olacaksın ki aslında ne olduğunu göresin, geliştirmen gereken yönleri ve ellememen gereken yönleri iyi tahlil edesin. Kornaya basmayın ya, yeter artık, nedir bu? Şimdi biz M M I'da, evet M M I, Music Makers Institute adlı online bir modern müzik okulumuz var. Yeni bir şarkı yazımı masterclass'ına başladık. Evde bir şarkıyı sıfırdan alıp yayınlanacak hale getireceğiz ve bu Spotify, Apple Music falan filan gibi devlerin yarıştığı ligde değil de böyle YouTube'dan, Bandcamp'ten falan filan ya da Patreon'dan insanlara sunacağımız bir alternatif yol üzerine ilerleyeceğiz. Ve bunu yaparken de bir takım davul pluginlerin içindeki groove'ları kullanmayıp biz kendimiz çalacağız. Yani MIDI klavyeyle, masaya vurarak ya da bir launchpad'le tetikleyerek. Tabii bunun için ilk önce davul çalmayı öğreneceğiz. Basit dört dörtlük bir ritim nasıl tutulur falan gibi. Yani eğer bunu yapabiliyorsak yapacağız. Yapamıyorsak demek ki bizim şarkımıza davul olmasın diyeceğiz. Ya da bir davulcu arkadaşımız varsa ona diyeceğiz abi gel buna davul çal. Ya da stüdyoda git kaydet cebimizde para varsa falan. Yani yapabildiklerimiz neyse onları yaptığımız bir şarkı yapımı masterclass'ı. Amacımız tek kişi olarak müziğe dokunabildiğimiz kadar dokunuyoruz. Yapamadığımız şeyleri yapıyormuş gibi yapmıyoruz. Bunun müzik grubu versiyonu da yapacağız ama şimdilik tek kişinin sınırlarını görmek istiyoruz bu masterclass'ta. Bu esnada ihtiyacımız olan başka şeyler olursa mesela müzik teorisi, modern müzik nasıl çalışıyor, gitar teknikleri, mixing ya da akorlar, gitar teknikleri falan, bunlarla ilgili sınıflar da var M M I'da. Gidip onlara bakacağız. Ondan sonra geri döneceğiz şarkıyı düzenleme kısmına ve şarkıyı bitireceğiz. İlginizi çektiyse siz de şuradan M M I'ye katılabilirsiniz. İşte bu grupça bir araya gelip müzik yapma işi ya da tek başına müzikteki sınırlarını görme işi sana gerçekten ne yapabildiğini ya da içindeki gerçek cevheri fark ettiriyor. Yani etrafındaki performatif şeylerden etkilenip ulan ben de bunun gibi yapmalıyım, bunun altında bir şey yaparsam herhalde çok kötü bir şey yapmış olurum gibi bir fikre kapılmadığımız zaman gerçekten şimdiye kadar kulağımıza kendi sesiyle, müziğiyle değmiş olan insanlarla aynı yola giriyoruz. Ve The Cranberries'in zombisinden şunu öğreniyoruz. Bir şey sterillik ve mükemmellik zorlantısından uzaklaştıkça kaçınılmaz olarak sterillik ve mükemmellik yoluna giriyor.
Olacak iş değil yani. Bu videoda olacak iş değil dememiştim. Diyorum olacak iş değil gerçekten. Kendilerini çok seviyoruz. Feyzleniyoruz. Her dinleyişimizde yepyeni dersler çıkarıyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Aşağıda duymak, okumak isteriz. Abonelik, yorum, beğeni, M M I, Dolores. Ah Dolores. Bye bye. Hepsi kafanın içinde kendi kendine kuruyor. Kurma oğlum kafanda. Yazık lan. Yazık, niye kafanda kuruyorsun? Bırak uğraşma.